Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 17 Haziran 2023, gündemimizde Rojava var. Rojava'ya yönelik saldırılar var ve bu saldırılara ilişkin PYD Eşbaşkanı Salih Müslim'in çok önemli bazı açıklamaları oldu bugün. Hem saldırıların durumuna ilişkin hem uluslararası güçlerin bu saldırılara dair pozisyonları hem Türkiye'nin planladığı kara operasyonu saldırısı ve bu saldırı olursa, bir kara operasyonu veya saldırısı olursa Rojava'dan buna gelecek, buna verilecek yanıta dair Salih Müslim çok önemli bazı açıklamalarda bulundu. Astana toplantısına dikkat çekti ki öyle anlaşılıyor ki bu Astana toplantısı 21 Haziran'da zaten yapılacak Astana'da biliyorsunuz. Bu toplantının Rojava'ya yönelik saldırılar konusunda önemli bir içeriğe sahip olacağını şimdiden söylemek mümkün. Şimdi bu konulara girmeden önce Bismil'de geçen 2-3 gün önce bir arazi kavgası, tırnak içerisinde arazi kavgası veya çatışması yaşanmıştı ve 9 insanımız ne yazık ki iki farklı aileden 9 insan hayatını kaybetmişti ve bugün çok enteresan, buna benzer, yani bir durum olmasa da ama potansiyel olarak buna benzer bir durum daha yaşandı. Van Bahçesaray'da bu defa bir yayla kavgası oldu ve bu kavgada da 7 kişi yaralanmış. Mezopotamya Haber Ajansı bu konuya dair bir haber geçti. Ne oluyor, niye böyle oluyor, gerçekten akıl alır gibi değil. Evet, eskiden de bu tür kavgalar, çatışmalar, anlaşmazlıklar, aileler veya işte aşiretler, kabileler arasında, zaman zaman aileler arasında Kürdistan'ın çeşitli farklı yerlerinde sorunlar oluyordu. Fakat bu sorunlar işte müdahalelerle, işte kanaat önderleri, siyasi kurumlar, sivil toplum kurumlarının araya girmesiyle çözülüyordu. Evet, doğru. Daha evvel işte çatışma olmuş, kavga olmuş ama son yıllarda bunlar dediğim gibi bu tür kurumların girişimleriyle barışçıl bir şekilde çözülüyordu. Fakat özellikle 2015'ten itibaren Kürt siyasal hareketine yönelik devreye konulan çöktürme planına paralel olarak bu tür sorunlar da paralelinde artış gösterdi. İşte kavga, çatışma, benzer yani böyle toplumsal olaylar işte kanlı sonuçlara, daha bile kötü sonuçlara gitti demek mümkün. Dolayısıyla da bu konuda bir boşluğun oluştuğunu işte söylememiz mümkün ve bunun elbette ki giderilmesi de yine aynı kurumların görevi. Şimdi tabii bu Bismil'deki olaydan sonra ne oldu? Demokratik Toplum Kongresi, HDP, Demokratik Bölgeler Partisi, pardon, DBP'nin temsilcileri gittiler. Her iki aileyle de görüştüler ve işte orada şu anda görüşmeler var.
Salih Aydeniz, Demokratik Bölgeler Partisi eş başkanı ve Mardin milletvekili. Şimdi tabii bu tür toplantıların daha evvel, yani bu çatışmanın olmasından evvel de olduğunu biliyoruz ama ne yazık ki ne olmuş? Kanlı bir sonuç çıktı ortaya. Ve şöyle yapmak lazım, yani çok uzatmadan bu tür potansiyel sorunların kavgaya, çatışmaya dönüşmeden evvel tespit edilip müdahale edilmesi gerekiyor. Bu kimin görevi? Bu Kürt Siyasal Hareketi'nin görevi, Demokratik Toplum Kongresi, sivil toplum örgütleri, kadın örgütleri, kanaat önderleri, Rus biler, yani medya, herkesin görevidir. Bizler de tabii ki diliyoruz ki bu tür sorunlar, potansiyel sorunlar bir çatışmaya ve kavgaya dönüşmeden evvel çözülsün ki öyle anlaşılıyor ki işte bu konuda olumsuz rol oynayan çevreler, dinamikler de var. Kışkırtıcılık yapan, bu tür sorunların kavgaya evrilmesine sebep olanlar da vardır diye düşünüyorum. Şimdi diğer konumuza geçelim. Rojava'dan saldırı haberleri geliyor. Salih Müslüm'ün açıklamaları var. Bu saldırılara önce bir bakalım. Bugün Rojava Gündemi adlı bir sayfa var, Twitter sayfası ve Rojava'da olup bitenleri anında aktarıyor. Takip etmenizi öneriyorum eğer Twitter'ınız varsa. Türk ordusu ve çeteleri Şehba'ya bağlı Zevyen köyünü bombalıyor. Bu haber işte iki öğleden sonra 2.30'da girmiş. Şimdi tabii başka haberler de geçiyor. Dediğim gibi bu sayfaya bakarsanız hemen şey yapıyorlar. Mesela Talabiyat'ta işte bu Türkiye'nin kontrolü işgali altındaki bir bölge. Orada insanlar protesto etmiş. Rüşveti, hırsızlığı, bu Türkiye'deki şeyin etkisi. Türkiye'de olanlar orada da oluyor. Şimdi arkadaşlar bugün Salih Müslim, PYD Eşbaşkanı Salih Müslim'in bir açıklaması oldu Fırat Haber Ajansı'na. Ve Salih Müslim Türkiye'nin saldırılarını zaten değerlendiriyor. Saldırıların son süreçte yoğunlaştığını, özellikle seçimlerden sonra Erdoğan rejiminin kendisini yenilemesiyle beraber saldırıların arttığına dikkat çekiyor ve olası bir kara operasyonunun mümkün olabileceğini, fakat bu kara operasyonun olması durumunda bunun Türkiye'nin yıkılışına sebep olacağını, çok büyük sorunlara, çok büyük bir çatışmaya dönüşeceğini söylüyor özetle. Salih Müslim diyor ki olası kara operasyonu Türkiye'nin yıkılışı olur. Ve Salih Müslim çöktürme planını önce bir çözümlüyor. Çöktürme planı 2014'ten beri Türkiye'den devreye girmişti Kürtlere karşı. Ve diyor ki işte seçimlerde, yani seçimlerin sonuçları Tayyip Erdoğan'ın zaten böyle sandıkla falan terk edip gitmeyeceğini biliyorduk. Bu öngörülerimiz doğru çıktı diyor Salih Müslim ve diyor ki seçimlerden bu yana saldırılar durmamıştır. Rojava'ya yönelik saldırılar. Hiçbir konuda yeri olmayan her türlü ahlak dışı yöntemlerini çocuk, kadın demeden herkese karşı uygulamaya başladılar diyor. Özellikle de buradaki özerk yönetimi ve onun motor gücü olan Kürtleri yok etmek istiyorlar. Bizim için değişen bir şey yok. Bunu biliyor, tahmin ediyorduk. Biz de buna karşı halk olarak mutlaka direneceğiz demiş Salih Müslim. Ve diyor ki Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik Rojava'nın çeşitli bölgelerine yönelik ki önceki günkü yayınımızda aktarmıştık. Türk devleti tüm yaptıkları için yani belli bir zamanı seçiyor. Yani 21 Haziran'da diyor, bildiğiniz gibi Astana'da bir dörtlü zirve var. Kim arasında? Türkiye, İran, Suriye ve Rusya arasında. Ve diyor ki bu 21'indeki zirveden önce ben bunlar Türkiye, ben bunları yaparım, hatta Suriye askerlerini de vurabilirim, Rus gençlerini de vururum mesajını veriyor ki parantez açıyorum. Rus askerlerine yönelik de bir saldırı olmuştu. Suriye rejim askerlerine yönelik de saldırı olmuştu. Ama Salih Müslim diyor burada esas amaçları özerk yönetime zarar vermek. 21 Haziran'da yapılacak toplantılar ne konuda anlaşacaklar tabii ki bilmiyoruz. Ama bir bakıma biraz susmuşlar şu anda. Yani bu işte Suriye ile ilgili güçlerden kastediyor. Hava sahasını açmışlar Türkiye'ye. Hem dronlar hem de savaş uçakları. Şimdi burada Salih Müslim tabii Rusya'nın rolüne dikkat çekiyor. Dikkat ederseniz Rusya son süreçte Salih Müslim'in de dediği gibi Türkiye'nin bu bölgelere yönelik saldırılara dair çok fazla bir reaksiyon göstermiyor ve Rus askerleri vuruldu. Fırat'ın doğusu, batısında onların deyimiyle Afrin yakınlarında ve yine Afrin'in güneyinde, yine Şehba'da Suriye rejim askerlerinin bulunduğu bazı noktalara Türkiye ve Türkiye'ye bağlı gruplar birkaç defa saldırdılar ve bu son bir haftalık durum 5 rejim askeri öldü. Şimdi Salih Müslim burada Rusya'nın rolüne dikkat çekiyor ve diyor ki Rusya Türkiye'ye muhtaç. Bu konu bağlamında Rusya Türkiye muhtaç. Rusya diyor ki özellikle de Ukrayna Savaşı'ndan dolayı Batı'nın uyguladığı ambargodan dolayı Türkiye muhtaç durumda. Bu artık uluslararası bir mesele. Çünkü en zayıf tarafı kimse, o darbe yer. Bunun için bizim üzerimize rahatça şantaj yapabilecek durumdalar. Rusların bir şeyler yapacağını tahmin etmiyoruz. Yani olumlu anlamda bir şeyler yapacağını tahmin etmiyoruz. Çünkü aralarında bir sürü anlaşma var Türkiye ile Rusya arasında. Onun için Rusya susuyor. Suriye rejimine gelirse o zaten Rusya'nın ve İran'ın dedikleri şeylerin dışına çıkamaz. Bir şey yapamaz. Türk devletinin bölgeye dönük yoğun saldırılarına karşı kimsenin ses çıkarmaması çok dikkat çekici.
9 Suriye rejimi öldürülmüş, Suriye rejim askeri öldürülmüş, kimse tık diyemiyor. Hatta Suriye rejimi taziye mesajı bile yayınlayamıyor. Zaten Ruslar da İran'da bir şey demiyor diyor Salih Müslim. Gerçekten de enteresan. Şimdi hedef ne? Yani Türkiye'nin bu saldırılarla hedeflediği şey ne? Bu sorunun cevabı yeni değil. Bu sorunun cevabını herkes biliyor ve Salih Müslim de bu sorunun cevabını yanıtlamış. Diyor ki hedef özerk yönetimi yok etmek. Hedef özerk yönetim ve Kürtler. Diyor ki kendimizi esasen ve gücümüze ve halkımızın örgütlülüğüne dayandırıyoruz. Direneceğiz. Başka bir çaremiz yok. Hedef esas olarak özerk yönetim ve Kürtler. Bildiğiniz gibi özerk yönetim kısa bir süre önce Suriye sorununun çözümü için bir deklarasyon yayımladı. Türkiye ne Suriye için bir çözüm istiyor ne de Kürtlerin bunun içerisinde yer almasını istiyor. Bir diğeri de özerk yönetim tutuklu DAEŞ'leri yargılayacaklarını duyurdu. Bunu belirtmiştik başka yayında. Türkiye bunu da istemiyor. Çünkü başından bu yana DAEŞ'le kirli işleri ve suçları ortaya çıkacaktır. Ki zaten dünyanın gözü önünde şeffaf yapılacak bu yargılamada Türk faşizminin yaptığı tüm pislikler ortaya çıkacaktır. Bunu istemiyorlar. Bundan dolayı da hırçınlaşarak saldırılarını devam ettiriyor Türkiye. Nereye varacağını biz de bilmiyoruz diyor Salih Müslim. Şimdi peki bu saldırı başka bir evreye geçerse, yani Türkiye'nin seçimden önce Tayyip Erdoğan'ın bizzat işte hedefimiz Münbiç, Tel Rıfat dediği bu plan, yani karadan saldırı, kara operasyonu aşamasına geçerse o zaman ne olacak? Rojava buna nasıl bir cevap verecek? Bu minvalde bir soru soruluyor Salih Müslim'e. O da diyor ki ve diyor bunun iki tarafı var. Birincisi olası kara operasyonunda direneceğiz. Ama kara operasyonunu göze almaları biraz zor görünüyor. Çünkü biz hazırız. Diğeri ise Tel Rıfat, Şehba ve Münbiç'te Ruslar da İranlı güçler de var. İşgal saldırıları İran'ın çıkarına değildir. Ama Astana'da buna izin verip vermeyeceğini bilmiyoruz, belli değil. Biz bunlara bel bağlamıyoruz. Biz halkımızın ve güçlerimizin direnişine bel bağlıyoruz. Biz savunma pozisyonuna geçmişiz. Ne olursa olsun sonuna kadar kendimizi savunacağız. Halkımız kendine ve öz gücüne güvensin. Türk devletinin dronları ve tekniği belki birkaç kişiyi öldürebilir ama halkımızın iradesini kıramaz. Olası kara operasyonu Türkiye'nin yıkılışı olur. Bizim güçlerimiz de hazırlıklıdır. Direnişten başka yolumuz yok. Herkes de bu bilinçle hareket edecektir diyor ve kamuoyuna son olarak çağrıda bulunuyor Salih Müslim. Demokrasi güçleri Orta Doğu'da bir demokrasinin genişlemesini istiyorlarsa bizi desteklemeleri gerekiyor diyor Salih Müslim. Şimdi Tabii durum bu arkadaşlar. Öyle anlaşılıyor ki Salih Müslüm'ün işte tahminine göre Türkiye çeşitli kaygılardan dolayı, yani başaramama kaygısından, endişesinden dolayı Rojava'ya bir kara operasyonu düzenleme konusunda zorlanıyor. İstiyor ama zorlanıyor. Yani göze alamıyor. Şu anda durum bu. Ama önümüzdeki günlerde bu durum neye evrilecek? Türkiye belki işte kendisine güvenip Rusya'dan, İran'dan, Suriye'den, Amerika'dan da onay alıp saldırabilir de. Bu olursa elbette ki işte Salih Müslim'in ve dün Demokratik Suriye güçlerinin yaptığı bir açıklama daha vardı. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanlığı saldırı olursa biz her yerde her şekilde cevap vereceğiz demişlerdi. Eğer bu şekilde bir saldırı olursa bu şu anlama gelir. O zaman Suriye'nin kuzeyinin tamamı, Kuzey ve Doğu, Rojava'nın tamamı maalesef ki tekrar bir savaş ve çatışma ortamına dönüşür. Ama bu olmazsa bile Türkiye'nin önümüzdeki günlerde bu saldırıları, yani sınırdan bombardıman, işte dronlarla, savaş uçaklarıyla, çeşitli başka yöntemlerle, silahlı grupların aracılığıyla Rojava'ya yönelik saldırılarını giderek tırmandıracak. Yani bunu beklemek mümkündür diye düşünüyorum. Şimdi buna karşı çıkmak da elbette sadece Rojava'daki halkın veya oradaki belli siyasi ve askeri güçlerin değil, aslında Kürtler başta olmak üzere herkesin görevi. Yani Türkiye bu saldırılarını devam ettirdiği müddetçe Suriye'nin hiçbir sorunu çözülmez. Ne Türkiye'deki hiçbir sorun çözülür ne de Suriye'nin hiçbir sorunu çözülmez. Çözümsüzlüğün tek sebebi Türkiye'nin bu Kürt düşmanlığından kaynaklı savaş ve saldırı politikasıdır diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.